Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox videosu çekiyoruz.
Bugün Tüllü'nün yanından geldik.
Sus lan, o benim teyzem. Melis Hanım geldi.
<laughs> Yine rahatsız.
Arkadaşlar açılmıyor, özür dilerim. Birazcık bekleteceğim. Bir sürü şey var.
Marilerden o yüzünü gördünüz mü?
Çocuğum dur.
Hep böyle yapıyor. Ne?
Oyun oynayak diye gülüyoruz bir tane.
Hayır ya, ben niye oyun oynuyorum ya?
Ben çünkü öyle tabletimle oynuyorum. Git annemden de. Hı.
Abim burada.
Sen Melisa'yla dur. Ondan sonra odaya kaç ya. Anne telefonu versene Melisa'ya.
Al.
Ya Elif oynayacak. Elif'le oynayacağız.
Evet arkadaşlar, özür dileriz. Arkadaşlar özür dileriz.
Elif de korktu.
Ay İlayda ben
Arkadaşlar karakterimi görünce yani şok olacaksınız Elif'in de. Bakın arkadaşlar.
Bekle orada kanka.
Lan dur.
Yürüyüşümüz de
Mükemmel yani. Arkadaşlar yani biz bunu pahalıdan yaptık. Yani bunların hepsi ücretsiz saç filan. Ama bu yürüyüş pahalı.
5000 dolar.
Evet. Paralı yani.
Beni bekle gerizek.
Dur arkadaşlar. Şeyim sevgilim bakın bu.
Arkadaşlar ben giremiyorum, o yüzden tekrar gireceğim.
Bas gaza sevgilisi bas gaza.
Şaka tanımadığım için. Arkadaşlar bu gelip gidiyor. Önüme hep gidiyor. Geliyor ya.
Arkadaşlar ben gelemiyorum.
Senden daha güzeli. Mal.
Ay ben gelemiyorum.
Çünkü.
Baştan saralım çünkü. Şöyle yapalım.
Hı?
Baştan saralım. Tabii yok. Arkadaşlar nerede bu arada adam? Ben de adamın babasıyım. Ne yapıyorsunuz kız? Arkadaşlar. Telefonum bana hala gelmiyor.
Arkadaşlar sizi bekliyorum.
Bu benim telefonum.
Şaka arkadaşlar, yalan yaptım.
Arkadaşlar ben bir gelemedim.
Elif'i bekliyorum şu an ben hastaneye yatırıyor.
Bunlar o hastane mi?
İşte neresiyse. Aa bu hırsız. Bunu yakalamam lazım. Bu hırsız ne lan?
Hani giriliyordu?
Telefonu baştan sar.
Nasıl sarayım gerizekalı? O şey şundadır ya, bunda en var canım kızın da.
Arkadaşlar bekleyin birazcık. Durdurmam lazım. Durdur.